Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası bağımsız mı? Son günlerin en çok tartışılan ve sorulan sorusu bu. Geçtiğimiz günlerde gazetecilerin Merkez Bankası'nın faiz indirip indirmeyeceği sorusuna Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Merkez Bankası bağımsız diyerek cevap vermişti.
Merkez Bankası bağımsız değil mi? Yani hem bağımsızlığını konuşuyorsunuz, Bırakın da bağımsız olarak kararını o versin.
Merkez Bankası'nın bağımsız olması gerektiğine vurgu yapan Erdoğan'ın önceki sözleri ve uygulamaları akıllara geldi. 2019 yılında bankanın yaptığı faiz artırımının ardından Cumhurbaşkanı sert konuşmuştu.
Hep ne diyorum? Bu faizi düşürmekten başka çare yok. Bakın şimdi maalesef tabii bu sistemi değişince Merkez Bankası'nı görevden alma yetkisini de aldık. Ve böylece önceki Merkez Bankası'nı görevden aldık. Çünkü laf dinlemiyor adam. Görevden aldık. Ve yeni arkadaşımızla yola devam ettik. Ve dedik ki bak böyle böyle faiz oranlarını düşüreceğiz.
İktisatçıların ve piyasa uzmanlarının tersine faiz neden enflasyon sonuçtur ısrarını sürdüren Cumhurbaşkanı Erdoğan, faiz artıran veya uyumlu çalışmayan başkanları görevden aldı. Cumhuriyet tarihinde bir ilki gerçekleştiren Erdoğan 20 ay içerisinde dördüncü kez Merkez Bankası'na başkan atadı.